Herkese yeni bir günden hayırlı sabahlar. Bugün tarih on dört Ocak iki bin yirmi dört. Bayağı oldu. Özledik sizleri. Sizler de eminim ki bizleri özlediniz. Ben Ersin Keskin, Konya Cihanbeyli Çimenköy'ünden bu videoları sizlerle paylaşıyorum. Ee, biraz zaman geçti. Oo, suyu açmıştım donmasın diye. Şöyle bir durum olmuş. Vay be. Suyumuz geliyor. Geliyor da. Evet, biraz işlerim vardı. O arada video paylaşamadım. Çekemedim daha doğrusu. O yüzden artık videomuzu size çekelim dedik. Sizlerle buluşturalım. Köyü özleyenler vardır. Köy işlerini özleyenler vardır herhalde. Burada kış yok. Bugün eksi sekizi bulduk gece. Ama sabah sanki böyle yaz havası varmış gibi. Sıcak yani, baya sıcak gözüküyor da. Bakalım nasıl geçecek hava. Neler yapacağız. Neler göreceğiz hep beraber. Şimdi bakalım bir aşağı inelim bakalım. Bol bol etlenmişler ama yumurta yok. Ne yapayım böyle? Sizi yani yemleyeyim yemleyeyim yumurta yok. Böyle bir şey var mı? Bak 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 bak. Tüye bak, şeye bak ama yumurta yok. Hadi neyse gelin, affettim, gelin hadi. Şöyle yürüyerek bir bakayım Orki Baba kalkmış mı, evde mi? Kimse yok köyde. Durdum durdum saat on bir buçuk ama halen kimse yok köyde. Kuru ayaz var, güneş var ama iki derece şu an. Güneş yine de ısıtıyor biraz. Ki baba eşekleri bağlanmış. bir, iki, üç eşek, bir at. İnşallah bereketli olsun. Orki babanın sürüsü doğurmaya başlamış maşallah. Subhanallah.
Bakmıyorum düşürüm.
Hey ho. Maşallah hepsi doğurmuş ya.
Senin bisiklet keş.
Wow. Maşallah. Vallahi bereket. Oo.
Ben ne?
Oo, vallahi. Koskocaman gom ya.
Şu saray.
Ha ya. Kocaman ya.
Oradaki Hasan, oradaki Hasan kibini.
Oho. İşte o.
Oradaki lazım mı?
Hasini.
Abi.
Ki babanın köpeği az kalsaydı beni ısıracaktı vallahi. Ya.
Bu ne? Ya gel deste xurya gerek. Bu bir ana baya. Dera sorba ise bir
Oğlum halletmesin.
Aşı! Ya şöyle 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 şöyle.
Aman ha, neyse tamam tamam.
Ya vallahi koyma ya.
Tamam tamam.
Hadi hadi.
Vallahi hepsi aşırı biraz azgın bunlar ya. Orki babanın yeni yetiştirdiği yavru. Bu bunun mu?
Hmm.
He?
Doğru bir yani.
He. Kedicik sabah sütünü içti, güneşleniyor. Piş, piş, piş. Piş. Alıştı artık bizim bu kedi, buraya da fare yakalayamıyor bu. Hep süt içiyor. Termosanı bir çalıştırayım, hani çalışacak mı çalışmayacak mı? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ne Hollandaları da çalıştırayım. Bismillah. Helal olsun valla, bir kereden çalıştı. Şimdi ne Hollandalara bakalım. Bir de ne Hollanda'ya bakalım. O biraz zor çalıştı. Sıra bunda. Hani bu nasıl çalışacak? Bir de bunu deneyelim. Haydi bismillah. Bayağı soğuk ya içerisi. Bu biraz daha çabuk çalıştı. Hepsini çalıştırdım. Isınsınlar biraz. Şimdi bizim kaz ayağının hortumu patlamıştı. Onu yapmaya çalışalım. Herhalde şu Bunları buradan söktüm şuradan. Fevzi amca bunları biraz hırpalamıştı şöyle. Yağ akıtıyor bunlar. Bunları değiştireceğiz. Yenilerini getireceğiz. O yüzden söktük. Arabamızı da yapacağız yaza doğru inşallah. Havalar şimdi soğuk olduğu için ellemiyoruz. İçerisi biraz duman oldu. Evet, Mehmet Kılıç amcaya Mehmet Kılıç amca aradı. İki kepçe toprak lazımmış ona elektrik için ama çamur var mı yok mu? Yeraltı ne kadar çamur ne kadar toprak alabiliriz tabii pek bilemiyorum, kestiremiyorum. Bir gidelim bakalım. Ne kadar lazımmış, alabilecek miyiz toprağı? Gerçekten de çamurmuş. Bayağı çamur. Hacı amca bu soğukta bu iş olur mu ya?
Oo.
Ha şaka canım.
Peki va hareket
Tabii ya.
Anlama hiç.
çi anlamıyor çi devam.
İstikbal göklerde.
He?
İstikbal göklerde.
<laughs> Allah.
Göklerde ne var?
Sahalar var, F on altılar var.
E F on altı ile bunun ne ilgisi?
<laughs>
Cahil ya.
Cahil adam ya.
Ne kadar cahil ya.
<laughs> İyi de.
Hedef, hedef Akdeniz.
Peki ne ilgisi var?
Evere min ev ev görüntüye gün ev kuru abiti ev.
He. Gürültü? Gürültü.
Çekime gündro.
Devam manamız ki.
Belki bulvarın hazır ev. Dikli.
Hazır beton.
Hazır beton. Vatara coşan şey silindir ki tamam.
Bir beton değil gel abi beni.
Okumuş adamın hali başka.
Vallahi okumuş ha. Diki bini serdaj yatki silindir ki.
<laughs> Ama Meriko'ya akıl verdi.
Silindir yanaklı bir fırna.
Vallahi komşu bun dika kevin. Hani
Size kasvatı binin lekiro.
Kim ya hala ajo?
Merek ya.
Size kasvatı binin lekiro.
<laughs>
Merek tam da şeş sala ilkokulu da zor edip tam
No, size kasvatı binin lekiro. Ancak size kalır.
Evdeki evdeki her ya na nizarım çişi dikin. Evdeki her baba rabi ha be ceylan meylan akışandın.
Geriko.
Kendine baba.
Olur mu? Maşallah te sağlamtır.
Ki.
Ana derin abi, decerin abi, kaki pırteri.
Ver ver.
Bırak o dreş ki raki ne var?
Her. <laughs>
No, no, bir hayat derken bir nakay ver. Her bir nakay ver.
Tabi, tabi, tabi.
Ne ne kari?
Her.
Hayır.
Bu kırka bilirse hoş.
Hayırdır? Ne hoşu? Vallahi benzin benz değil ha.
Tam kadar bir sıra
Vay. Garip mi?
Kırıbe tava kırka
Aa, benzin benz değil çünkü yani halin yaman.
Yaman.
Vallahi yaman.
Yaman çok yaman.
Allah Allah. Ey Allah yardımcı olsun. Allah şifa versin inşallah ya. Eve geldim, üstümü başımı değiştirdim. İneklerin vakti geldi. Yumurtalarımızı topladık. Tavuklara şikayet ede ede herhalde artık bıktılar. Yemiyorlar. Bize bıraktılar. Yumurtalarımızı topladık. Afiyetçe yeme zamanı artık. Benden belli benden habersiz giriyor şu an. Bakalım nereye gidecektir. Hırsızlık yapacak. Bakalım nereye gidecek. Belli aldığımız bayat ekmekleri alacak. Beni görünce ellemiyor. Al al. Küçük küçük küçük. Alma desem almayacak o derece. Al. Yani yemiyor. Gel. Gel gel, nereye gidiyorsun? <laughs> Onu mu yiyeceksin? Hadi bakalım. Normalde yani buna en güzel şeyleri veriyoruz ama böyle kuru ekmeği çok seviyor. O yüzden biz de izin veriyoruz yemesine. Aramızı da biraz hava alsın diye bıraktım. Şimdi onlara yem getirmeye gideceğim. Yemlerini koyacağım. Bunlar da dövüşüyor habire. Kış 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 kış. Kış kış kış. Hadi. Kamerayı gördüler, utandılar herhalde. İki tane horoz çıkmış meydana. Hadi. Bir gidin ya, bir görelim ne yapıyorsunuz. Kemal amcanın, bu da Fevzi amcanın. Bu biraz yaralı. Hanımları yardıma gelmiyor bunun. Herhalde şifrelerinde anlaşılırsa yarın sabah görüşeceklermiş çıkışta. Kümes çıkışında görüşeceklermiş. Vallahi. Hayır. Sen mi gel? Ha. Ha. Ha.
Haydi maşallah. Ha. Ha. Evet. Ha. Au. Au, au, au. Haydi. Ha. Soler. Bunlar alıştı artık birbirine de. Annesi hayır etmiyor bunlara. Vallahi bu sefer de süt içiyor. Bir ekmek yiyor, bir süt içiyor. Şş, gitme bak ha. Vallahi tutar seni bak. Yayladakiler işi bitti. Kimyon ekeceğiz Fevzi amca, yani daha doğrusu ekecek bu sene. Onlara bakmaya gittik Yeşildere'ye. Şimdi köye geldim. Videoyu iyi uzatmak için yarın sabahtan akşama kadar tekrar çekim yapacağım ki iyi uzun olsun. Yani iki günlük bir video çekeceğim size. Şimdi dereceyi yükseltelim. Çünkü hava çok soğuk gerçekten. Derecemizi elliye alıyoruz. Böyle iyice ısınsın diye. Evet, hava bugün gerçekten gece çok feci şekilde don olmuştu. Şimdi bunları bırakalım. Hadi buyurun. Hadi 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 hadi. Artık yumurtluyorlar. Şşt, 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 şşt. Ee, vallahi saat on iki aşağı indim ama yine kimse yok. Tekrar eve gidiyoruz. Eve gidelim. Köy bomboş, bomboş. Bu millet nerede? Vallahi bilmiyorum.
Maalesef köyde kimse yoktu. Eve geldim, üstümü başımı değiştirdim. Güzel de bir yağmur yağıyor. Baya güzel yağmur yağıyor. Yağmur başladı. Şimdi yaylaya gidip işlerimizi halledelim. Videomuzu artık sizlerle buluşturma zamanı. Yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Sizlerle buluşturalım. Yağmur baya güzel yağıyor maşallah ya. Baya da yağdı yani. Herhalde bugün tüm gün yağışlı zaten. Ey maşallah. Çok güzel yağıyor. Allah'tan Fevzi amcanın arabasıyla eve geldim. Yoksa ıslanırdık vallahi. Maşallah maşallah. Sesten de anlaşıldığı gibi yağmur yağıyor güzel. Biraz yem kardım. Bunu doldurdum çuvala, götüreceğim. dört beş çuval saman doldururum yarın sabah için bitmiş. Ey maşallah. Şimdi biraz da saman doldurayım. Yavaş yavaş işlere başlayalım. Danaları yemleme zamanı. Hoş bulduk diyelim. Wow, bu nasıl bir pozdur. Ve yatıyor. Şimdi altını temizleyeyim, yemleyeyim bunları. Şu. Şu şu. İlaçlanma zamanı. Eh. Ki babadan aldığımız koyunları tedavi sürüyor. Kreş yağının içine tuz koyup tedavisine devam ediyoruz. Ey maşallah, ey maşallah. Subhanallah. Şşt, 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 şşt. Şu koyun tedavisi oldu, bitti çok şükür. Şşt. Hey! Ay maşallah. Buradan da su gidiyor. Buradan toplanıyor. Şuradan da çıkıyor su. İşte yayladaki işler bitti. Sıra buradaki işleme geldi de çıkabilirsem çamurdan. Hoş, sizi hiç aç bırakır mıyım ya? Hoş.
Sizi hiç aç bırakır mıyım? He? Hadi afiyet olsun. Hoş hoş. Makarna, ekmek, kemik memik falan derken un, karınlarını doyurdum. Şimdi artık videomuzu sizlerle buluşturma zamanı. Evet, biraz uzun zaman oldu. Vakit olmadı. İşler biraz bu ara yoğundu. Hayırlısıyla inşallah yavaş yavaş böyle çekip sizlerle buluştururum videoları. Şimdiden herkese iyi seyirler. Abone olmayı, paylaşmayı unutmayalım. Teşekkürler şimdiden herkese.